İletişimden tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Xiaomi Mi sekiz ön cam değişimi yapacağız. Cep telefonumuzun iç ekranı sağlam. Kullanımda herhangi bir sorun, bir problem yok. Sadece kırık olan camı özel makineler kullanarak işlemlerimizi sağlayacağız. Evet arkadaşlar, telefonumuzun ekranı şu anda piyasada bin ile bin beş yüz lira arasında değişmekte. Biz bunun neredeyse dörtte biri fiyatına sadece cam değişimi sağlayacağız sizlere. Tufan İletişim olarak Türkiye'nin bütün bölgelerinde ücretsiz kargo hizmetimiz mevcut. İstanbul içinde oturanlar ise metro, metrobüs, Marmaray ile çok kolay bir şekilde bize ulaşım sağlayabilir. Geldiğiniz takdirde bir ile bir buçuk saat içerisinde cep telefonunuzun kırık olan camını değiştirerek sizlere teslim edeceğiz. Telefon içinde hiçbir bilgi silinmeden biz bu işlemleri yapıyoruz. Evet arkadaşlar, soru ve öneriniz varsa da YouTube kanalımız olsun veya WhatsApp hattı üzerinde sorularınızı bize iletebilirsiniz. Sizlere iyi seyirler dilerken lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet, telefonumuzun ekranını yakından gösterelim şimdi de. Görüyorsunuz, fonksiyonlarından herhangi bir sorun, bir problem yok. Ekranı sağlam. Telefonumuzu kapalı konuma getirerek Xiaomi Mi sekiz cam değişimi. Arkadaşlar bu arada soru ve önerileriniz varsa tekrar ekranımıza da gösterelim WhatsApp hattımızı. Gördüğünüz gibi WhatsApp numaramız bu. Web sitemizde de canlı destek de var. Oradan da sorularınızı iletebilirsiniz. İyi seyirler diliyorum.
Pazar günü çalışma aslında.
Rekopeti yap.
Evet, hoş geldin.